Alfa Romeo R2 model bisikletimiz. Evet arkadaşlar, sadece bir pedal çeviriyorum ve otomatik motor devreye giriyor. 5. viteste bizi adeta uçuruyor arkadaşlar. Binmesi oldukça keyifli. Tekerlerin kalın olması bisiklete ayrı bir karizma katıyor. Herkes size bakıyor arkadaşlar. Bu yeni gördüğümüz şey de acaba neyin nesi diye tüm gözler, tüm dikkatler sizin üzerinizde oluyor. Biraz şöyle geriden alayım. Şu an yokuş çıkıyorum. Bakın böyle bir yokuşu çok çok rahat bir şekilde çıkabiliyorum. Sadece sürekli ayaklarımı çevirmeme de gerek yok arkadaşlar. Motor durduğu anda bir pedal çeviriyorum, hemen zaten devreye giriyor. Bazıları şey yazmış, ben pedal çevirdikten sonra ne anlamı kaldı diye. Arkadaşlar bu bisikletin yapılış amacı farklı. Bu motosiklet değil, elektrikli bisiklet. Evet arkadaşlar, bu videoda aynı zamanda bir yokuş performansı videosu gibi olacak. Bakın şu anda hafif dik bir yokuşu çıkıyorum aslında. Genelde zaten yokuşlar bu şekilde. Çok da dik yokuşlardan zaten çıkmazsınız. Böyle bir yokuştan çıkınca da bisikletiniz işinizi her türlü görüyor demektir. Çok keyifli bir şekilde arkadaşlar, sadece keyfi olarak pedal çevirerek yokuş çıkıyoruz. Şimdi bu dik bir yokuş mesela. Bu yokuştan direkt çıkamayacağım. Birinci vitese alacağım. Zikzak çizerek çıkacağım arkadaşlar. Bakın yokuşun yarısına kadar zaten kaptırarak geldim. Birazdan devamını çekeceğim sizler için. Bakın arkadaşlar, şu anda birinci vitesteyim. En düşük kademeye aldım. Ve dik bir yokuşu rahat bir şekilde çıkabiliyorum. Eğer şarjınız tamsa bu şekilde olan yokuşları kolay bir şekilde çıkabilirsiniz arkadaşlar. Hemen 5. vites alıyorum. Hatta 7'yi aldım. Hızım hep aynı hızı görüyorsunuz. 5. vitesteyim. Bakın şimdi mesela bu yokuş çok dik bir yokuş arkadaşlar.
Tek elimle bisiklet kullanıyorum. Tek elimle de video çekiyorum. Mesela böyle dik bir yokuşu eğer şarjınız varsa, yani şarjınız bitik değilse arkadaşlar. Çünkü bitik şarjlarda yani 1-2 saat şarj ettim çıkardım. Böyle yaparsanız dik yokuşlarda zorlanırsınız. Ama şarjdan yeni çektiyseniz, yani 5 saat şarj ettiyseniz kolay bir şekilde bu yokuşları çıkabiliyorsunuz. Yokuşu görüyorsunuz. Buna rağmen hiç zorlanmadan çıkabiliyorum. Şu bilgiyi de vermek isterim arkadaşlar. Bisikleti alalı daha 3 gün oldu ama çok memnunum. Üzerinden hiç inesim gelmiyor açıkçası. İnsanların bakışından biraz rahatsız oluyorum çünkü herkes bana bakıyor. Bu da neyin nesidir diye. Tekerler büyük. Bisiklet desem bisiklet değil, motor desem motor değil. Bu nedir diye bakıyorlar arkadaşlar. Hiç nefes nefese kalmadan bu koca yokuşu kolay bir şekilde çıktım arkadaşlar. Gayet rahat bir şekilde ve devam ediyorum. Bu cuma tekrar gelecek BİM'e. Umarım stoklardan bitmeden hemen alırsınız. Bu videonun da birçok arkadaşın bu bisikleti almasına vesile olacağını düşünüyorum açıkçası. Çünkü maalesef böyle bir video yok YouTube'da. Yani ben bu bisikleti araştırarak almadım. Biraz risk alarak aldım arkadaşlar. İyi ki de almışım. Aşağı yukarı zaten RKS'de Alfa Romeo'ydu aynı arkadaşlar. Bilginiz olsun. İyi akşamlar diliyorum.